Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Yayınları'nın matematik konu anlatımlı soru fasikülüne bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından çok azıcık daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar içindekiler kısmı iki bölüme ayrılmış. Logaritma ve diziler konularından oluşuyor. İlk olarak tadında bilgi kısmında kazanımlara ait bilgiler verilmiş. Konu anlatımından sonra da kazanımları kavramanızı sağlayan temel sorular ve çözümlerine yer verilmiş. Daha sonra da kazanım testinde öğrendiklerinizi pekiştirmeniz amaçlanmış. ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu ve sınavlarda çıkma olasılığı yüksek soru türlerine yer verilen ÖSYM tadında bölümü var. Yetkinlik testinde de sınav ayarında sorular bulunuyor arkadaşlar. Ünite özetinden sonra acemi, amatör, uzman ve şampiyon olarak ayrı zorluk düzeylerinde sınıflandırılan testler verilmiş. Tüm soruların video çözümlerine Çap uygulamasından, konu anlatımlarına da YouTube Seyit Yalçın ile Tematik Matematik kanalından ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.